Merhaba sevgili Günebakış izleyicileri. Bugün yine Trabzonspor'un gündemini değerlendirmek için, son gelişmeleri aktarmak için Halil Şanlı ile birlikteyiz. Geride bıraktığımız bir Kasımpaşa maçı, içinde bulunduğumuz bir transfer dönemi ve gelecek haftalarda oynanacak bir Beşiktaş derbisi var. Bu tüm gelişmeleri, tüm olağan durumu aktarmak için Halil Şanlı ile beraber olan gündemi yorumlayacağız. Az önce de söylediğim gibi Kasımpaşa maçıyla başlamak istiyorum.
Başlayalım.
beş birlik bir galibiyet. Sizce bu karşılaşma bir futbol şansı mıydı? Yoksa gelecek haftalara yansıyacak bir başarı mıydı? Nasıl değerlendirirsiniz maçı?
Gelecek haftalara yansıyacak bir e, takımın ayak sesleri olarak değerlendirilmesi mümkün değil. Tabii ki gönlüm şunu isterdi. E, gelecek haftalara çok olumlu pozitif sinyaller göndermiş bir Trabzonspor'un ayak sesleridir bunlar demeyi isterdim.
Hı hı.
Ama futbolun bazı gerçekleri var. Sizin kadro planlamanız, kadro yapılanmanız e, ve kalite anlamındaki oyuncu e, sıkıntınız, bunların hepsini üst üste eklediğiniz zaman e, gelecek haftalar için e, çok olumlu sinyaller verdik. Aslında çok daha iyi olacağız demek biraz zor. Şimdi Trabzonspor'un Kasımpaşa e, karşısında e, şunu söyleyeyim. İki tane kırılgan takım sahada yer alıyordu. Yani her an oyun disiplininden kopabilecek, her an tedirginlik yaşayan, oyunun her dakikasında tedirginlik yaşamaya müsait e, ve o tedirginlik anda, gol yediği anda yıkılabilecek, oyun disiplininden kopabilecek iki temkinli ve iki tane e, kırılgan takımın müsabakası.
Hı hı.
Oyuna iyi başlayan kimdi? Kasımpaşa'ydı. Ama ilk golü kim buldu? Trabzonspor buldu. İlk golü Trabzonspor bulana kadar oyun disiplini, hatlar arası kopukluk, her şeyi görebilirdiniz. Oyun disiplininden tamamen kopmuş, ne yaptığını bilmeyen, hatlar arasında hiçbir bağlantısı olmayan, kolektif anlayıştan uzak bir Trabzonspor gördük. O dakikaya kadar Kasımpaşa daha iyiydi. Ama golü yedikten sonra roller değişti.
Peki.
Trabzonspor'un özgüveni arttı o golle birlikte.
Hı hı.
Aynı şekilde çok hızlı bir biçimde Kasımpaşa o golün verdiği şokla birlikte moral bozukluğu, oyun disiplininden kopma, artık futbolu elli beş altmış beş metre arasında çok uzun bir mesafede oynayarak Trabzonspor'a karşı inanılmaz boş alanlar bıraktı. Bu da Trabzonspor'un oyununu göze hoş gelir gösterdi ve Trabzonspor oyuncuları rahat oynadı. Burada tabii bazı oyuncuların bireysel katkılarını da inkar edemeyiz. Mesela sol bekte oynayan Larsen gibi.
Hı hı.
Yani bu adam Trabzonspor'a geldiğinden beri sağ bekte hiçbir verim göstermedi. Geçen yıl bir kupa maçında zorunlu oynadı. Bu yıl e, yine zorunlu olarak sol bekte oynadı. İki tane sol bek maçı var.
Hı hı.
İki sol bek maçı bütün sağ bek oynadığı maçlara bana göre bedel.
Daha iyi.
Çok daha üst düzey. İşte Bardi Trabzonspor'a geldiğinden beri en iyi performansını ya da takıma en iyi katkıyı, en fazla katkıyı yaptığı müsabakayı yaşadı. Visca sakatlığından sonra çok performansı düşük ve kayıptı. Ama bu müsabakanın ilk yarısında, ilk kırk beş dakikasında özlediğimiz, beklediğimiz Visca'ya yakın bir oyun sergiledi.
Ee, Abdülkadir çok üst düzey oynamadı. İkili mücadelelerde çok eksik ve yetersiz göründü. Ama gollerin başlangıçlarında, ataklarda o olduğu için katkı sağladı. Sağ bekteki Mehmet Can Aydın zaten benim en çok beğendiğim transfer şu anda. Mehmet Can Aydın iyi bir performans sergiledi derken bu oyuncuların, bakın bir çırpıda dört beş tane oyuncu saydım. Bu oyuncuların üst düzey performansları, biraz futbol şansı, çünkü ilk yarıda üç tane isabet eden topumuz var rakip kaleye, üçü de gol oldu. Ee, dediğim gibi ilk golü yedikten sonra Kasımpaşa'nın tamamen direnci ve oyun disiplini kayboldu. Bunlar Trabzonspor'un boş alanlar bulmasına sebebiyet verdi ve futbol şansıyla birlikte Trabzonspor hiçbirimizin beklemediği bir farka gitti.
Evet. Peki bu futbol şansı Beşiktaş maçında yanımızda olacak mı? Veya sizin de bahsettiğiniz gibi e, bu futbolcular aynı şekilde bu performansı gösterecek mi dediğiniz gibi, yani e, biraz geleceğe dair çok da umut yok.
Beşiktaş müsabakası ile ilgili şunu söyleyeyim. Bir defa Kasımpaşa maçıyla o maç asla e, kıyaslanmayacak derecede farklı olur.
Kıyaslanamayacak.
Ha bizim bir şansımız şu var. Yani şu milli maç arasına girene kadar Beşiktaş iyi ve oturmuş bir kadroya sahip olsa dahi, bizden kadrosal anlamda çok daha güçlü olsa dahi Beşiktaş'ta tam istenilen performansı ve ritmi yakalayabilmiş değil.
Hı hı. Peki bir şey sorabilir miyim size bu durumda?
Tabii.
Benkovic ve Bania'nın Abubakar'ı tutmasını bekleyebiliyor muyuz mesela?
E beklemiyoruz tabii.
Yani.
<laughs> Yani umut ediyoruz da e, tabii çok büyük sıkıntılarımız var. Bu bir gerçek. Ama e, şöyle söyleyeyim. Beşiktaş tabii ki maçın favorisi.
Hı hı.
Çünkü e, kadro yapısı itibariyle çok farklı. Bakın Trabzonspor ne acıdır ki Bania, Benkovic, Fernandez, geçen yıldan Hüseyin, Denswil gibi beş tane stopere sahip.
Evet.
Biz bu stoperleri niye transfer ettik? Denswil ve Hüseyin Türkmen yeterli olmaz bu takıma. Onun için bizim burada eksiğimiz var, bunu takviye edelim. Ama ne kadar acıdır ki futbolu bilen herkesle bu konuyu tartışırım. Çünkü benim de otuz iki yılım aktif olarak futbolun içinde geçti. Ne kadar acıdır ki beğenmediğimiz oyuncuların yerine oyuncu aldık. Bana göre Trabzonspor'un en iyi stoperi şu anda Hüseyin Türkmen. Tabii Trabzonspor'un zafiyetleri büyük. Onun için diyorum ki Kasımpaşa maçıyla bu maç mukayese edilmez. Trabzonspor'un hala bir santroforu yok.
Evet.
Trabzonspor'un bana göre kanatlarda hala çok önemli problemleri var. Önde de arkada da. Yani hadi sağ tarafa Mehmet Can Aydın'la kurtardığımızı düşünüyorum da. Yani solda acaba yine Larsen oynayacak mı? Çünkü bu adam sol bekte iyi oynuyor. Acaba hoca onu tekrar sol bekte oynatacak mı? Oynarsa aynı performansı gösterebilecek mi?
Hı.
Yok Eren Elmalı döndü diye Eren Elmalı'yı mı oynatacak? Çünkü ben Eren Elmalı'nın Trabzonspor'a çok katkısı olduğunu düşünenlerden değilim.
Gibi Trabzonspor'un e, kanatlarda çok önemli sıkıntıları var. Trezeguet bile mesela en çok skora katkı yapan oyuncularımızdan bir tanesi ama benim istediğim, özlediğim, daha önceden geçmişini bildiğim Trezeguet değil. Visca aynı şeyi bu maçın ilk yarısındaki o özlediğimiz performansına yakın performansını sergileyebilecek mi? Bunların hepsi bir muamma, soru işareti. Orta saha ne olacak? Yani Abdülkadir neler yapacak? Bakasetas ne kadar oyunun içerisine girecek? Çünkü şu ana kadar hiçbir oyuncumuzdan beklenen verimi alamadık.
Ben biraz e, isim isim gitmek istiyorum aslında. Şimdi öncelikle e, Berat Ayberk Özdemir geri döndü. Bunu hemen e, almak istiyorum sizden. E,
Asla alınmaması gereken bir oyuncu.
katkısı olmaz mı diyorsunuz Doğucan'a nazaran?
Olmayacaktır. Doğucan'a nazaran olacaktır da peki futbolu sadece şu futbolcuya nazaran diye düşünürseniz ekonomik olarak da bakmak lazım.
Şimdi Doğucan'la bugün yollar ayrıldı zaten.
Hı hı.
E, Doğucan gönderildi. E, bedelsiz bir kiralama var.
Çok bir fark olmayacak.
Sadece maaşı biraz.
otuz üç trilyon, otuz üç milyon lira Trabzonspor'un bugünkü ekonomisinde çok büyük bir paradır. Ee, kaldı ki Berat Özdemir'in e, Doğucan'ı gönderdik. Öyle bir ön libero almamız lazım ki Kourbelis'ten de iyi olması lazım. Doğucan'dan da iyi olması lazım. Yani bir farklılık yaratması lazım.
Batista Mendy bugün bu akşam gelmiş olacak. Ee, <laughs> gelmeden inanmam diyorsunuz.
Vallahi gelmeden inanmam.
Artık Trabzonspor'un transferi öyle bir duruma geldi ki gerçekten oyuncuyu sahada görmeden kimse inanamıyor.
Çünkü bu döndü. Tabii yılan hikayesine döndü. Bana Trabzonspor'un as başkanı arkadaşımız, benim dostum, Petkovic kesinlikle bitmiştir. Biz Petkovic'i aldık. İstediğimiz zaman e, getirebiliriz. Sorun yok bu konuda dedi. Sonra bir hafta geçti.
Buradan benden.
Bir hafta sonra tekrar sordum kendisine. Aynı şeyler geçerli dedi ama <laughs> Petkovic yok. Yani bu sene Trabzonspor transferde bence çok planlı ve programlı davranmıyor. Şimdi Berat Özdemir bu takımda oynayacak. Bütün maçlarda oynayacak sağlıklı olduğu müddetçe. Çünkü kadro kaliteniz çok düşük. Yani gördük ki Kourbelis'te de bu iş olmayacak.
Hı.
İşte gönderdiğimiz Doğucan'la zaten olmayacağını görmüştük.
Olmuyordu.
E başka da ön libero alternatifimiz yok. E, tutup da hücum oyuncusu olan Bakasetas'ı altı numaraya çekip orada oynatmanın da bir manası yok. Çünkü takımın ofansif gücüne olumsuz etki ediyor bu sefer. E ne olacak? Tabii ki biz aldık Berat'ı. Ben şuna inanmıyorum. Mesela bazıları e, YouTube kanallarında falan izledim. İşte Galatasaray Berat'ı alıyordu. Katiyen yalan. Yani e, ben otuz iki yıllık mesleğimde şunu gördüm. Yönetimler eğer birilerinin yani toplumda tepki görebilecek bir işi ortaya atıyorsa ona bir sebep hemen uydururlar. Bir veya iki gazeteci üzerinden bunu topluma sızdırırlar. Gazeteciyi de inandırırlar. Derler ki Barcelona talip olmuştu, biz onun için hemen onun elinden bunu kaptık. Onu yaptıkları işi değerli kılmak için. Yani Berat'ı niye aldık? Bana birisi anlatsın bunu ya. Ben Berat'ı seviyorum. Kişilik olarak seviyorum. Güzel bir çocuk.
Ben de gerçekten karakter olarak e, iyi bir oyuncu.
Güzel bir arkadaşım. Tabii tabii. Bak.
Yani şu anda takımın durumuna nazaran da katkı sağlayabileceğini düşündüğüm bir oyuncu.
Bak öm- ömür boyu ömür boyu ömür boyu mutlu olsun.
Ama
Benim çocuğum yaşında belki de.
hı hı, yirmi beş.
Ömür boyu mutlu olsun. O yüzündeki nur gibi güzel bir hayatı olsun. Bütün güzellikler onun olsun.
Hı. Oyuncuyla bir derdim yok diyorsunuz yani.
İyi yerlere gelsin. Tabii ki o benim evladım yaşında. Benim onunla ne derdim olabilir? Ama ben, biz burada eğer Trabzonspor'u konuşuyorsak bizim derdimiz Trabzonspor. Yani ben burada oynadığı zaman yan pas, geri pas yapmaktan e, kendini alamayan, aşamayan bir oyuncu, bana çok faydası olmadığını gördüğüm bir oyuncuyu.
Şöyle bakalım, Cristiano Ronaldo ile karşılıklı oynadı. Son hocası Steven Gerrard'tı. Belki değişimler yaşanmıştır.
Yani ama e, inşallah yani umudumuz o ama ben şunu isterim.
İnşallah.
Ben otuz üç milyon lirayı bu aşamada Berat'a vermem. Çünkü oynayacak olan bir oyuncu. Ben transferi niye yapıyorum? Sayısal çoğunluk olsun diye mi yapıyorum?
Hı hı.
Yoksa takım kalitemi artırmak için mi yapıyorum?
Artırmak için.
Takım kalitemi artırmak için yapıyorsam bu tür transferlere gerek yok. Bu bir. İkincisi, otuz üç milyon lira ona verene kadar ne kadar verdiler Kourbelis'e?
Ya fiyat olarak gerçekten şu anda aklımda yok.
kırk milyon lira civarında da şeye verdiler değil mi Kourbelis'e?
İsterseniz bakalım. Evet, doğrudur.
Kaç lira eder? yetmiş beş milyon lira aşağı yukarı.
Evet.
yetmiş beş milyon lira yetmiş beş milyon lira yaklaşık iki buçuk milyon euroya tekabül eder.
Şu an rakamlar aklımda yok gerçekten.
iki buçuk milyon euroya ne Kourbelis'i alsaydım ne bunu alsaydım. Siopis'i elimde tutup kaliteli taş gibi bir ön libero alsaydım.
Bu konuda ben e, Siopis'in ilk geldiği günden beri şunu söyleyebilirim. Ben Siopis'i hiç beğenmiyordum.
Ben Siopis'in savunma yönünü çok beğeniyorum.
Siopis'i tutacağıma Flavio'yu tutardım mesela. Yani bilemiyorum.
O tabii bak bunlar benim ve
Katılır mısınız, katılmaz mısınız? Siopis evet rakibi yoran bir oyuncuydu ama o kadar bir o kadar da hatalı pas yapıp veriyordu gibi hissediyorum.
bakın tamam Siopis e, hücuma katkısı olmayan ama kesicilik yönünden rakibi rahatsız etme, rakibin oyununu bozma yönünden önemli bir oyuncuydu.
Hı hı.
Onun yanında düşünün, çift ön libero oynuyorsunuz ve yanında çok iyi ayaklarına hakim ve hücumu çok iyi besleyebilen bir iki buçuk milyon euro bonservis bedelli bir oyuncu aldığınızı düşünün. Yani bugünkünden çok daha iyi olurdu. Tabii ki Flavio olabilirdi. İtirazım yok. O da bir görüş. Ona da saygı duyarım. Yani demek istediğim ben şunu ben üzülüyorum.
Bir sakatlık sorunu vardı onun sanki.
Yani benim üzüldüğüm şu.
Oyun tarzı olarak.
Ya Berat gelsin, Ahmet gelsin, Kourbelis gelsin, Mehmet gelsin. Abi siz sayısal anlamda takımımı doldurmaya çalışıyorsunuz, kalite anlamında mı? Allah aşkına beş tane stoperimiz var. beşini topla. Hakiki bir stoper etmez ya. Bir Galatasaray'ın ya da bir Fenerbahçe'nin ya da bir Beşiktaş'ın stoperi etmez ya. Yani bunları böyle işte bu nedir? Planlama doğru değil. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Şimdi Mendy. Tanıyor musun Mendy'yi?
Yani gelecek vadeden bir oyuncu olarak daha önce ismi gündeme geldi.
İz, izledin mi?
Ee, çok maçlarını takip ettin mi diye sorarsanız hayır etmedim.
Peki senin etmemen normal.
Ee,
Acaba Mendy'ye sosyal medyada övgüler yağdıranların hiçbiri Mendy'nin çıplak gözle bir tane maçını izlemiş midir?
çok zannetmiyorum. Bu transfer döneminde e, bizim taraftarımızın da böyle bir huyu var. Bir anda bir futbolcuyu e, çok fazla yüceltiyoruz.
Hemen göklere çıkarıyoruz değil mi?
Sonra iki maç sonra da eleştirmeye başlıyoruz. Bu zaten kötü olan taraflardan bir tanesi yani.
Bir de şöyle oluyor. Bir de şöyle oluyor mesela e, biz gazeteciler geldi, bomba patladı, patlamak üzere, bomba patlıyor, bomba elimizde, e, inanılmaz transfer, şöyle yetenek, böyle havada karada e, rövaşata yapan bir oyuncu falan diyoruz mesela.
Evet. Evet, inanılmaz transfer.
Biraz da transfer süreci çok zor, verdiler, verirken vazgeçtiler diye böyle yönetim bir güzelleme yaptırıyor bize. Biz gazetecilere yaptırıyor.
Hmm.
Tamam mı? E, gazeteciler güzel kullanılıyor. Ne oluyor sonra? Taraftar bunu yani haşa ilahlaştırıyorlar futbolcuyu. Ama şimdi benim kafamda şu soru var. Şu ana kadar Trabzonspor yönetiminin ekonomik anlamdaki kısık adımlarını doğru buluyorum. Her ne kadar yatırdıkları, parayı yatırdıkları futbolcular doğru isimler olmasa da az paralarla iş yapmaya çalışmaları doğruydu.
Hmm.
Mendy transferinde eğer beş veya altı milyon bonservis verilirse yönetimi protesto eden ilk isim ben olacağım.
beş diye duyduk ama tabii kap açıklaması gelmeden de bir şey söyleyemiyoruz maalesef.
Trabzonspor'un, Trabzonspor Başkanı'nın Trabzonspor Başkanı'nın kendi ağzından siz transferi ve futbolu ekonomisiz düşünemezsiniz. Ekonomiden ayrı düşünemezsiniz. Onlar eskiden yok.
Hı hı.
Eğer siz Trabzonspor Başkanı olarak daha bundan üç ay evvel mikrofonlara harcamalarımız, yani bizim gelirlerimiz, topladığınızda bütün gelirlerimizi, giderlerimizin, borçlarımızın faizlerini bile karşılamıyor demişseniz, ki dediniz, benim çok başarılı olmasını istediğim sevgili Ertuğrul Doğan beş veya altı milyon euro bu oyuncuya vermemeli.
Harcama limiti.
Ben Mendy'yi izlemedim. Sadece bir iki videosuna baktım ama videolar kandırıcıdır, aldatıcıdır. Oyuncuyu çıplak gözle görmek lazım.
Hı hı. Tabii.
Yani e, ben oyuncu için kötü demiyorum bakın. Burada bir ayrışalım.
Tabii inanılmaz bu arada bir yetenek çıkabilir yani.
Çünkü bana tabii ama şöyle bir endişem var. Acaba bu futbolcu e, dedikleri kadar önemliyse mesela son otuz iki müsabakasında asist ve gol anlamında skora neden hiç katkısı olmamış? Bir. İki. Bu oyuncu bu denildi. Bakın belli özellikleri olması çok çok iyi bir oyuncudur anlamına gelmez.
İkincisi, bu oyuncu çok gelecek vadeden olağanüstü yeteneklere sahip ama kendini henüz ispat edememiş bir oyuncu bile olsa, Yusuf Yazıcı'yı burada on yedi milyon euroya bulup çıkaran, Avrupa'ya taşıyan Lille bu oyuncuyu ağzının içinde göremedi mi? Lille biliyorsunuz bunun takımı, bu oyuncu geçen sene karşı karşıya oynuyordu.
Evet. Evet.
Şimdi siz düşünün, Lille Trabzonspor olsun. Diyelim ki biz Kayserispor'un bir oyuncusunu bu kadar olağanüstü bir yeteneği keşfedemedik mi? Veya Paris Saint-Germain keşfedemedi mi?
Yani doğru bakış açıları.
Ne bileyim Olimpik Lyon keşfedemedi mi? Marsilya keşfedemedi mi? Göremedi mi? Kaldı ki bu oyuncu bilim, yani bilinmedik bir ligde değil bu.
Doğru bakış açıları ama e,
Yani ben oyuncuyu kötülemiyorum. Trabzonspor gerçeğinden bakarsanız Trabzonspor beş altı milyon euro Fransa birinci ligini görmüş, bir sezon oynamış, sonra ikinci lige düşen takımıyla birlikte yine Fransa'da bütün takımların gözünün önünde olan, Avrupa'nın göbeğinde diğer Avrupa kulüplerinin de rahatlıkla tespit edebileceği. Çünkü bakın Fransa Ligi şöyle farklıdır. Belçika Ligi, Fransa Ligi.
hı hı.
Burada siyahi oyuncuların, Afrika kökenli oyuncuların fazla olması münasebetiyle Fransa ve Belçika diyorum bakın. Bütün futbol otoriteleri genelde oyuncuları buralarda bu ligleri çok yakın takip ederler. Burası bir Brezilya Ligi gibi değildir. Yani Brezilya'da e, uzak olduğu için, bilmem ne olduğu için çok daha hani az kulüp takip eder profesyonel anlamda. Ama Belçika ve Fransa Ligi sürekli Avrupa'daki bütün kulüplerin her zaman gündeminde, görüntüsünde, merceğinin altında olan liglerdir.
Hı hı.
İnşallah iyi çıkar oyuncu. Belli katkıları mutlaka olacaktır.
İnşallah.
Ben buna inanıyorum. Ama ben diyorum ki bu katkılar bize yarın altı milyon euronun üç milyon euroya işte bir şeyler verdi ama altı milyon euroya da satamıyoruz kardeşim. İşte üç milyon euro veya iki milyon euro fedakarlık edeceğiz. Biz bunu ancak işte üç milyona satabiliyoruz. İnşallah dedirtmez bize. İkincisi altı milyon euro verebilecek kadar bütçe. Bakın şimdi altı milyon bu oyuncuya veriyorsunuz. Şu ana kadar da yaklaşık on iki on üç milyon euro para harcadınız.
Evet.
Toplamda yirmi milyon euroyu aşağı yukarı buldunuz. yirmi milyon euroya on iki on üç tane şu anda alınan oyuncuları mı alırdım? Yoksa doğru bir planlamayla dört milyon eurodan beş tane oyuncu mu alırdım?
Yani dört milyon eurodan dört beş tane oyuncu alırdım ama e, şöyle bir durum da var gibi, Trabzon'a çok gelmek istemiyor sanki futbolcular.
Değil mi? Ben buna hiçbir zaman inanmam.
Yani e, ben şöyle bakıyorum.
Bu kaç tane o kaç oyuncu da olur?
Mesela Petkovic'te bunun çok e, sancısını yaşadık. Daha sonrasındaki fiyat arttırmalarını.
Petkovic'in ağzından böyle bir şey duyduk mu?
Yani bu benim kendi özel haberimde, eşi çok fazla Trabzonspor'a, Trabzon'a gelmek istemiyordu diye eşiyle alakalı bir sorun yaşadık diye biliyorum ben mesela.
Şöyledir. Ben otuz otuz iki senelik meslek hayatımda şunu gördüm.
Sonradan ikna edildi galiba ama
otuz iki senelik meslek hayatımda çocuklarının okul problemi olmayan hiçbir oyuncu Trabzon'a gelmek istemiyorum diye bir şeye rastlamadım ben. Ha, çocuğu vardır, okul çağındadır. Trabzon'da o, o türden e, çocuğunu okuttuğu bir okul türü yoktur. O tamam. Bunlar genelde yönetim.
o da çözülmeye başlandı aslında.
Tabii tabii. Bunlar şu andaki bu söylemlerin birçoğu şeydir.
Yönetimlerin kılıf uydurmasıdır. Bunlar bizim dönemimizde çok yaşandı. Ama diyelim ki on tane futbolcu var. E canım bir tanesi iki tanesi istemeyebilir Trabzon'u yani.
Hı hı.
Ama e, aradıktan sonra, parasını verdikten sonra, siz bir kulüp ciddiyeti taşıdıktan sonra hepsi olur.
Şu açıdan söylemek istiyorum. Ee, herhangi bir İstanbul kulübü ki bunları illa Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe olarak değerlendirmeyelim. Bugün e, Pendik Spor olabilir, e, yani Başakşehir olabilir.
Başakşehir
Diğer takımlar dahi olsa İstanbul olması avantajıyla üç milyon euroya siz aynı teklifi bulunduğunuzda e, işte Pendik Spor alabiliyor oyuncuyu.
avantajdır. Getirsinler parayı bana, ben onlara bulayım futbolcu.
Geçen sefer de benzer. Çok merak ediyorum.
Bakın bir iddiayla söylüyorum.
Gerçekten takip ediyorsunuz siz oyuncuları.
Bak iddiayla söyleyeyim size. Ben size çok iddialı bir şey söylüyorum. Trabzonspor yönetiminin e, öneriye ihtiyacı varsa, kimse yanlış anlamasın, kimsenin kimseden aklı fazla olduğuna ben inanmıyorum.
Hı hı.
Ama futbol bilgisi, e, Trabzonspor Kulübü'ne bakış, şunu önce ayırt edeceğiz biz. Yönetenler şunu ayırt etmeli. Ben önce kendi menfaatimi mi burada düşünmem lazım, Trabzonspor'un menfaatini mi? Eğer Trabzonspor'un menfaatini daha çok düşünmem lazım, kendi menfaatim ikinci plandadır diyen yönetici istediği futbolcuyu bulur. Ve ben şunu iddia ediyorum. Ezgi, beni üzen şu. Az para harcıyoruz değil mi? Mendy'ye vereceğimiz parayı aldığımızı düşün, fazla.
Hı.
Onu al bir kenara. Ama diğer oyunculara diyelim ki az para verdik değil mi? bir nokta üç milyon euro, bir nokta altı milyon euro, bir milyon euro falan.
Hı. İkiler en fazla.
Yani hep iki milyon euronun altındayız.
Evet.
Tamam. İyi de Ezgi, Mehmetcan Aydın'ı da alabildiğimizi düşün. Şu an kiralık bizde.
Hı hı.
Mehmetcan Aydın dışında bana iki sene sonraki şampiyonluğa koşacak Trabzonspor'un iskeletini hangi oyuncular oluşturacak? Bana onu birisi söyleyecek.
Yok, benim için şu an yok.
Yok değil mi?
Yani ben geçen programda da bunu konuşmuştuk. Bence bir de bunları feshetmekle uğraşacak Trabzonspor yani.
Ya sevgili Ezgi, beni üzen bu işte.
Ben de bu konuya <laughs> gerçekten üzülüyorum.
Bu da işte diyorum ki transfer doğru değil. Bana dört tane oyuncu al.
Hı hı.
Bak sağ bekim Erenel şey Larsen olsun.
Hı hı.
Veya Hüseyin Türkmen olsun. Veyahut da işte aldığımız Mehmetcan Aydın olsun. Mehmetcan Aydın iyi oyuncu bakın.
Evet, bence de.
Sol bekim yine benim beğenmediğim Eren Elmalı olsun. Ben beğenmiyorum.
Hı hı.
Mesela orta sahamda örnek veriyorum sana altı milyon euroluk bir oyuncu olmasın. Ama e, işte e, Siopis'in yanında üç milyon euroluk bir adam olsun gibi. Neyi anlatmaya çalışıyorum? Bazı mevkilerde eksiklerim kalsın. Çünkü benim hedefim ne? Yeniden yapılanmak.
Yapılanma.
Yeniden yapılanmayı sayısal anlamda on tane on beş tane oyuncu dizdiğiniz zaman biz takımı komple değiştik.
Hı hı.
Demek yeniden yapılanmak değildir ya.
Kesinlikle.
Yani yeniden yapılanırken adım adım gideceğim ama kalite kalite gideceğim.
Bu şekilde bir oyuncu dizilimi yapacağım. Bu yeniden yapılanma için taraftara şunu söyleyeceksin. Bir buçuk sezon sonra veya iki buçuk sezon sonra veya üç sezon sonra taş gibi bir takım ortaya çıkacak.
Sabır.
Ben şu anda iskelet yapıyorum. Bu oyuncuların hiçbiriyle iskelet olmaz.
Sabır diyeceğiz yani, evet. Evet.
Ben bunu anlatmaya çalışıyorum.
Son olarak şunu sormak istiyorum. Gerçekten transfer döneminin kapanmasına çok az bir süre kaldı. Trabzonspor'da hep böyle bir yıldız, şovmen. Maçın içerisinde böyle hani az önce dedik ya, taraftar mı izleyici mi?
Hı hı.
Tabii taraftarlık da ayrı bir şey. İzle, ama taraftar da bir şey yine izlemek ister sahada.
Ya tabii ki hepten boş olmayacak tabii.
Evet. E, bu anlamda Trabzonspor'un ben biraz geçmişine bakıyorum. Nwakaeme, Jaja, Yattara bu tarz isimler.
Hı hı. Hı hı. Siz bilmiyorsunuz Şota, Arçil.
Şota tabii ki. Evet evet onlara yetişemedim.
Trabzonspor tarihinin bana göre gelmiş geçmiş en kaliteli, en başarılı, aldığı parayı sonuna kadar hak eden ismidir Şota Arveladze.
<laughs> Peki şunu da sormak istiyorum o halde. Trabzonspor şampiyonluğa oynamasa dahi o seyirciyi, o izleyici ve o taraftarı o sahaya çekmek için en azından bu tarz bir isme ihtiyaç yok muydu? Bugün baktığımızda Galatasaray'da Icardi diyoruz. E, tüm taraftarlar aynı şekilde sevincini yapıyor.
Neden dedim size az önceki e, sevgili Ezgi yaklaşık yirmi milyon euroyu bulacak eğer Mendy transferi gerçekleşirse toplam harcamamız, sen olsaydın on iki on üç tane oyuncu mu alırdın bu yirmi milyon euroya, yoksa üç dört tane beş tane mi?
Hmm. Bunun için dört beş milyon yani Nwakaeme'yi kimsenin adı duymuyor.
Ne, bak ne güzel söylüyorsun.
Yattaralar kimsenin adı duy- duyulmadan da <laughs> hani bir scouting mi?
Nwakaeme'yi kimse bilmiyordu. Kaç liraya mal ettin Nwakaeme'yi? Toplamda iki iki buçuk milyon euroya mal etmiştin.
Evet.
Kendisi yıllık altı yüz bin euroya oynuyordu garibim ilk geldiği sezon ya.
Evet.
Yani böyle oyuncular varken bunları niye bulmuyorsunuz? Benim isyanım buna. Bak ne diyorum ben? Ben diyorum ki sevgili Ertuğrul Doğan, Mendy transferindeki yapacak olduğun harcama eğer dedikleri gibi ise onu kabul etmiyorum. Onu bir kenara koydum. Ama bugüne kadar yaptığın harcamalar az ve öz.
Hı hı.
Yani bir ila bir nokta altı milyon euro arasında bir rakamla gidiyorsun. Ortalaman bu.
Hı hı.
Tamam, mantıklı. Niye bu paralara yeni vakameler bulmuyorsunuz?
Değil mi?
Çünkü bir transfer planlamanız yok. Çünkü e, tamamen teknik adama dayalı bir transfer politikası izliyorsunuz. Bu çok yanlış. Siz Bjelica'nın ne kadar vicdanlı bir adam olduğunu nereden biliyorsunuz? Bana anlatsınlar. Kişiliği hakkında ne kadar bilgileri var? Bjelica bugün burada. üç ay sonra ben burada olmayabilirim der. Bjelica böyle istemişti, böyle yaptık, yapmak zorunda kaldık mı diyeceksiniz. Bu tamamen amatör yöneticilerin bir savunma aracıdır bu söylem. Onun için profesyonel ve Trabzonspor gibi büyük kulübü yöneten yöneticilerin vizyonu, bakış açısı farklı ve büyük olmalı. Ama dediğine katılıyorum. Ve benim de derdim o.
on altı on yedi milyon veya on sekiz yirmi milyon euro ile Trabzonspor belli ki bu transfer maliyetlerini kapatacak. Keşke bu oyuncuların Mehmetcan Aydın dışında hiçbiri olmasaydı da, keşke Mehmetcan Aydın, keşke diğer kalan oyuncular da şöyle dediğiniz gibi yeni vakameler gibi üç dört tane oyuncu olsaydı. İşte iskeletin adımlarını bu şekilde atardınız.
Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Ee, yine çok güzel bir programdı. Zorlu bir transfer döneminden geçiyoruz. Gerçekten artık hem taraftarın hem basının hem Trabzonspor yönetiminin gerçekten sonlara doğru geldikçe yorulduğu bir durumdayız. Bizi izlediğiniz için, bizi takip ettiğiniz için teşekkür ediyoruz. Biz yine Trabzonspor değerlendirmeye maçlar devam ettikçe de devam edeceğiz. Teşekkür ediyoruz. Beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın efendim.